Evet,
Argo kullanamıyoruz.
nasıl argo mesela?
Küfür. Siktir olur mu mesela?
Olur. Ama AMK falan değil mi?
Hayır be, o kadar değil canım <laughs> yani. İlk soru ne onu? Doğmaya.
Arzu Doğan, evet Arzu ilk önce seni tanıyalım. Arzu Doğan kimdir falan filan.
Ölü biri.
<clears throat> Bizlerle beraber Hakan Sapmaz Show'da.
Falan vesaire böyle. Buraları kes tamam. <laughs>
Dur.
Ama dediklerimi kes. Çok saçma konuştum çünkü o lafı getiremedim. Nasıl tanıştınız?
Dur ben de enerjik başlayacağım.
Sen söylesene.
Dur ya vallahi billahi.
<laughs> Ya sen söylesene, şey desene. Nasıl neler oldu deme.
Bu kafa çıktı.
<laughs>
Baba akı yok.
Sen ilk önce aslında ne yap biliyor musun? İlk böyle 10 saniyesinde falan heyecanlı yerleri sorduğunu çek. Ondan sonra şey yap.
Hı hı.
Nasıl kanka, güzel değil mi?
Evet. <laughs> Diyor.
Kimse yapmamıştı onu, çok akıllı.
Kaç dakika var Milan? 2 dakika mı?
Söylesene o zaman.
Harbi söylesene ya.
Dakika var, ben son dakikada söyleyeceğim.
Soracaksın sen bana onu söyle.
Memleket meseleleri ya.
Ciddi söylüyorum.
Nasıl motor egzoz mahalle. Da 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 bak.
<laughs> Yere yapışıyordu, siz görmediniz.
Baba yok.
Sandalye konuşuyor. <clears throat> Karın çatlıyor şu an. Senin değil, izleyicilerin.
Ben dur. Ben <laughs> uyumdan yazmışım kızım buraya. Uyumdan yazmış.
<laughs>
Ha uyumadan pardon. Ben yanlış şey yaptım.
Bir saniye.
Bilir miyim bunu?
<laughs> Beni küçükken karabasanlar bastı.
<clears throat> Karabasanlar.
Evet. <laughs> Bir şey. Yemiyor.
Hayaller, hedefler, planlar var mı Arzu?
Az önce söyledim.
Ha doğru değil mi? Pardon. <laughs> Tamamdır.
<laughs> Aa, gözüme girdi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hakan Sapmaz Show'a hoş geldiniz. Taş Kalpler bölümündeyiz bu sefer ve konuğum Arzu Doğan bizlerle beraber Hakan Sapmaz Show'da. Arzu hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Allah şükür.
Neler yapıyorsun? İş güç okul ne yapıyorsun hayatta yani?
Okulu bıraktım.
Evet.
Şu an çalışıyorum.
Hı hı.
2 ay sonra da bir İstanbul'a gitmeyi düşünüyorum.
Ne için?
Şarkı yazıyorum.
Şarkı yazıyorsun.
İnşallah.
Tutar mı?
Bence tutacak gibime geliyor.
İnşallah.
<laughs> Çok hazırlandım çünkü.
Evet Arzu, malum soruyu soruyorum. Herkese sorduğum gibi.
<laughs> Evet. <laughs>
Sana taş kalplilik mi yapıldı yoksa sen mi taş kalplisin?
Zamanında taş kalplilik çok yapıldı bana. Ya çok demeyeyim de hani bir iki kişiden, gerçek kişiden çok gördüm defalarca. O zamandan sonra ben taş kalpli oldum.
He.
Yani çok taş kalplilik ben de yaptım.
Evet dinlemek isteriz. Ne yaşadın da bu taş kalpli oldun bir anda?
Ya en kısa bir özet olarak şunu söyleyebilirim. Sevdiğim kişinin Sevgilisini dertleşiyordu benimle.
Evet.
Yani sevdiğim kişinin derdini dinliyordum. O kızdan derdini dinliyordum.
Evet.
Ben ağladığımda o da ağlıyordu. Ya ben üzgün olduğum için o da üzülüyordu. Ben sevindiğimde o da seviniyordu.
Hı hı.
Gözümün önünde bildiğin aldatıyordu beni. Ben bunları gördüğümde sessizce oradan ayrılıp buluştuğumuz yere gidip duvarlara hani yumruk vuruyordum. Hani neden, neden, neden?
Sormadım neden yani diye.
Sormaya vaktim oldu. Kızı zaten sevmiyormuş. Geldi, içmiş tabii. Ağladı ağladı, özür dilerim, affet. İşte kafasını duvarlara duvarlara vurdu.
Hı hı.
Ben salağım. <laughs> Kabul ettim, tamam dedim.
Neden?
Hani olsun dedim. Hani öyle bir sevmişim. Öyle böyle bir sevgi yokmuş.
Nasıl sevmişsin ya? Şimdi hani konuşmak başka, çocuk seni kendine mi bağladı böyle?
Kirpiklerinin tanesini sayısına kadar ezbere biliyordum. Ben onun kaşına, gözüne, hani güldüğünde nerelerinde gamze çıkıyor, nerelerinde kaç tane sivilce var, neresinde dövme var, neresinde piercing var, hepsini biliyordum.
Tamam, hadi başa alalım hikayeyi. Nasıl tanıştınız şimdi? O günü anlat bize.
Nasıl tanıştık? Ben Ankara'daydım.
Evet.
Ankara'ya tatil için gitmiştim.
Hı hı.
Sosyal medyada birbirimizi takip ettik.
Evet.
Daha sonra konuşuyorduk.
Instagram'dan ilk o mu attı mesajı?
Evet, o attı.
Ne yazdı? Selam mı?
Selam merhaba <laughs> diye başladı tabii. Selam merhaba diye başladı.
Hı hı.
Daha sonra ben bunu kendime çok yakın gördüm. Hani derdi...
Muhabbeti mi gördün yoksa böyle soğuk soğuk yapıyorum ilk başta kızlar yapar ya soğuk iyi sen iyiyim ben de hadi bay.
Yok yok.
Peki falan.
<laughs> Yok öyle değildi. Bizim sohbetimiz çok normal bir sohbetti.
Evet.
Uyuyacağımız zaman uyuyorduk ya da görüntülü çok fazla konuşuyorduk. Her gün buluşuyorduk. Her gün işte onu arayıp soruyordum. Bundan tabii sıkıldı.
O süre içerisinde kanka falan kardeşim <laughs> kardeşim yok değil mi muhabbet?
Yok yok yok.
Nasıl birbirinize isim olarak hitap ediyordunuz? İsim olarak birbirinize.
Nasıl? İsim olarak tabii hitap ediyorduk ama daha sonra zaten işler değişti.
Hı hı.
Biz bununla nasıl tanıştık? Biz sohbet falan ettik. Daha sonradan ortamda işte parti gibi bir yer vardı. Parti gibi bir yerdeydik.
Evet.
Gördüm onu, yanına gittim, merhaba falan dedim. İşte buluşmaya vaktimiz olmadı. Şimdi seni gördüğüme çok mutlu oldum dedim. Ben de çok mutlu oldum dedim. Sigara verdim, o da birasını verdi bana. İşte içtim ben mesela, o da içti. Daha sonra orada buluşma bitti. Biz bir parti daha yaptık ama kendi grubumuz içinde.
Hı.
Daha sonra orada çok fazla işte yakın temasta falan bulunuyordu. Günler günler geçti. Biz çok fazla yakınlaşmaya başladık. Her gün buluşuyorduk. Her gün dertleşiyorduk. Ya dert hani şeyden değil, aileden falan değil ya da ne bileyim eski konulardan değil. Biz ne yapacağız?
Evet.
Konu buydu. Hani ileride ne olacak? Yalan söylemediğim takdirde yalanlarımdan soğumuş. Ya da hani sürekli her dakika başı onu sormamdan yorulmuş.
Peki o kişinin hayatı nasıl bir konu? Neredeydi hayatı? İş güç okul. O ne yapıyordu mesela?
O çalışıyordu.
Evet.
Çalışırken Başka bir iş de yapıyordu. Yani kafasına ne eserse onu yapıyordu.
Olsun, güzel bir şey ama.
Tabii ama ben sevdiğine inanıyordum. Çünkü hani bir şey vazgeçirdi onu. Bir şey vazgeçirdi.
Neydi?
Onu defalarca sordum. Neden, ne seni vazgeçirdi, ne seni böyle yaptı, çok değiştin. Çünkü arkadaşımla bir ara durakta bekliyorduk. Bir çocuk arkamızdan bizi takip ediyordu. Ben bunu arayıp söyledim ona. Çıkamam demişti önceden. Aradığımda direkt apar topar çıkıp 2 dakika içinde yanımda oldu. Direkt. Ne oldu dedi. Öykü kötü bitti. <laughs> İki kişinin öyküsü burada bitti.
Bitti. En çok onu mu sevdin? Şu an anlatan kişiyi mi sevdin?
Evet. Bir kişiyi sevdim, o da oydu.
Peki hayaller kuruyor muydunuz? Yani kaç senelik bir ilişkiydi?
Ya aşağı yukarı 3-4 aylıktı. Hani çok kısa bir, <laughs> gerçekten çok kısa bir süre.
Ha, peki.
<laughs>
3-4 ay. Çok ya, ben sene sandım.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. O çok kişiye aşık oldu ama hani karşısındaki kız diğer kızlar gibi davranması çok değişikti. Benim ona davranma şeklim, hitabım da çok değişikti. Ben onu bir hani erkek arkadaş olarak görmüyordum. Aile olarak görüyordum.
Evet.
Çok yakınlık birbirimize hani 3-4 ay değil bu mesela bir arkadaşım var, bir haftalık sevgilisi oldu. Her gün buluşuyorlar. Her dakika yan yanalar. Evinde bile kalmış. Annesiyle babasıyla tanışmış. Bütün işler birbirine girmiş ve bir ara böyle ayrıldılar. Arkadaşları istemiyor falan diye.
Evet.
Çok pişman oldu ikisi de. Daha sonra birbirlerine tekrardan kavuştular.
3-4 ay. Yani 3-4 ay içinde tabii yaşanmışlıklar önemli.
Tabii yaşanmışlar önemli.
Duygular, hisler, karakterler. 5-6 senelik insanlar bile ayrılıyor mesela evlenecekleri yerde.
Yaşanmışlık önemli her zaman.
Evet ama işte keşke olsaymış. Niye olmadı sence Arzu be?
<laughs> Bence soğudu benden ya.
Ne yaptın? Senin hatanı mı görmesi?
Ben
Veya sen ondan mı sordun, benim hatamı mı gördün?
hatamı gördüğünde söylüyordu. Asla hani benim kaçma bir durumum yoktu.
Tamam. Güzel bir şey. Evet.
Ben o hatanın ne amaçlı olduğunu anlamaya çalışıyordum. Hani bir arkadaşım geliyorsa selam veriyorum. Bu bundan rahatsızlık duyuyordu.
Sen biraz free kafasındasın sen.
Evet.
Rahatsın. Şu rahat olması biraz biz erkekleri sıkıntıya sokuyor yani, ne yalan söyleyeyim.
Ya beni de sokar ama mesela bir kız arkadaşını gördüyse hani ona selam veriyorsa tamam derim ben. Çünkü selam veriyor sadece. Ama gidip onunla baş başa oturur. Hani Allah korusun öyle bir şey olmasın.
Ya öyle yapmaz tabii ya, sadık olur insan.
Tabii sadık da ama daha sonradan zaten sadık değilmiş. Başka şehirden kız geliyordu onun için.
Vay be.
Gözlerimin önünde. Benim tuttuğum eli başka bir el tutuyordu ve ben gözümle görüyordum bunu. Hiçbir şey söyleyemedim. Sarıldığım kişiye başka birisi sarılıyordu. Ben asla hiçbir şey diyemiyordum. Sessizce oradan ayrılıyordum. Sinirimi atıyordum. Tekrar geri oraya geliyordum ve kimse hiçbir şey fark etmiyordu.
Şu an konuşuyorsunuz mu?
Hayır. <laughs> Bir senedir konuşmuyoruz.
Seviyor musun?
Hayır. <laughs> Sevmiyorum. Ben ona artık aşık da değilim. Sadece cümlelerinden aynen tecrübe kazandım.
Tecrübe kazandım artık. Bu bana bir ders oldu.
Evet.
Şimdi hani mesela örnek vereyim, tekrar ilişkiye başlayacaksın.
<laughs> Hı hı.
Yeniden tekrar sıfırdan. Ama uzun uzun yıllık böyle ne bileyim evlilik gibi artık iş hani herkesin işi gücü olacak, senin işin gücü, onun işi gücü olacak. Sonra bir aile olacaksınız. Yıllar ilerledikçe yani. Eğer senin öyle kafanda plan varsa örnek vereyim. Senin olmasını istediğin kişi nasıl mesela?
Olması istediğim kişi ya benim gibi birisi olsun. Hani rahat olsun ama sevdiğine hani layık olsun. Benim için özellikle anne baba çok önemlidir. Hani herkes böyle anne babasıyla kavga eder, bir sıkıntılık yaşar ama her zaman aile sadık sadık kalmalı o aileye. Zaten ailesine sadık kalan bir erkekten hiçbir şey beklemem ben. Bana hani derim ki tamam bu ailesine sadık kalıyor. Hani ilerleyen zamanda biz de bir aile olacaksak o zaten ne yapmaya çalıştığını belli eder kendisi.
Tipe önem verir misin ya? Tipe önem verir misin?
<clears throat> Bir ara benim ilişkim vardı. Tabii çok ayrılıp barışıyorduk ama hani aşık değildim ona ama seviyordum.
Hı hı.
Hani sadece sevme duygusu. Normal arkadaşlarımdan biraz üstün ama sevgiliden biraz aşağıda.
Hmm.
Tipsiz çocuk çok tipsizdi. Hani nasıl söyleyeyim size? Ben 2 sene önceki halimle bile ona bakmazdım.
Hmm.
2 sene önceki halimle bile ona bakmazdım. Ama öyle bir sevgi vermiş ki bana. Böyle duygularıma duygu olmuş sanki böyle hissizken beni hisleştirmiş gibi. Renksiz dünyamı renklendirmiş.
Ama çabalamış değil mi senin için? Mücadele etmiş yani.
Çabaladı.
Mücadele etti.
Çabaladı. Bir tane kız bizim aramızı bozdu. Ama tabii hiçbir şey söylemedim. Tamam dedim.
Niye bozdu ki?
Çünkü yakın arkadaşıymış. <laughs> Çok saçma.
Yakın arkadaşım çok saçma. Bu ne ya?
<laughs> Tamam dedim hani yol verdim. Sonuçta dünyada iki tane erkek yok ya.
Hı hı.
Tabii. Yani daha yaş da var şimdi. Hani mesela küçümseyenler falan da olur ya da ne bileyim kendini büyük görenler de olur. Belki 5 sene içinde, belki 10 sene içinde, belki ben hiç evlenmeyeceğim. Belki yalnız kalmayı seçeceğim. Belki bir ailem olmasını isteyeceğim.
Keyfim ve kahyama göre diyorsun.
Aynen şu an mesela ben ne istiyorsam onu yaparım. Şu an ben bu kahveyi içmek istiyorum.
Afiyet olsun.
İçtim.
<laughs>
<laughs>
Demek öyle ha Arzu.
Evet.
Bu da bana bir ders oldu. Tecrübe edindim.
Evet, cümlelerimi kursağımda bıraktı. Söyleyemedim. Geçenlerde bir aradım, söyledim. İçimi döktüm. Şimdi dedim git hayatından sil tamamen. Ben de seni siliyorum dedim.
Hmm.
Bir saat boyunca dinledi beni.
Bir saat boyunca.
Bir saat boyunca.
Şimdi güveniyor musun artık? Herkese güvenebiliyor musun?
Herkese güvenmem tabii. En yakınım dediğim zaten 2-3 kişi vardır. Ailemi saymıyorum. 2-3 kişi vardır. Birisi zaten 11 senelik falan arkadaşım. Bu videoyu izliyorsa seni çok seviyorum. Diğeri de Dilan diye bir arkadaşım. O da 2-3 senelik arkadaşım.
Kim?
Dilan.
Dilan. Dilan burada ya. <laughs> Dilan öyle bir söylüyor ki sen Dilan video ne zaman yayınlanacak falan filan ona göre izlerim falan selam söyledim mi lan falan diyecek sanırım ben.
<laughs> Dilan seni seviyorum.
<laughs>
<laughs> Onunla da 2-3 2 senedir arkadaşız. Mesela benim 11 senelik arkadaşımdan daha çok şey biliyor. Ben buraya 5 sene önce taşındım. 5 sene önce Uşak'taydım ben. O arkadaşımla aşırı çok yakındık. Hani her gün ben onlara gidiyordum, o bize geliyordu. Ailecek birbirimiz zaten arkadaş. Biz de öyle tanışmıştık.
Hani ben onu tanıdığımda o emekliyor gibiydi.
He.
Hani tam bile yürüyemiyordu. Ben de aynı şekilde. Yamuk yumuk yani. Şu anda öyle büyüdük, zaman geçti. Tabii zaman çok hızlı akıp geçiyor. O yüzden dünyaya bir defa geliyoruz. Ben şahsen şu olaya inanmıyorum. Hani öleceğiz bir daha doğacağız. Ben buna inanmıyorum. Mesela bazen beynimi zorluyorum. Düşünüyorum ki diyor
Reenkarnasyon mu? Reenkarnasyon işte. Reenkarnasyon.
reenkarnasyon öyle bir şey değil.
Reyhan değil.
<laughs>
Reenkarnasyon. Reenkarnasyon.
Öyle işte.
Ha işte öyle.
O işte. <laughs> Aynen onu yazsınlar.
Bilmeyenler altına görmüyor falan. Bilenler falan. Öyle bir şey yok.
Ben de inanmıyorum zaten.
Tam berzah aleminde takılacağız. Öldükten sonra berzah alemi dediğimiz yere takılacağız.
Evet. <laughs> Onda tabii. Ya Kur'an-ı Kerim okumadım. Hani çok küçükken okumuştum tabii. Tabii okumuştum ama hani zihnimde kalmadı. Zihnimde hiçbir şey kalmadı aslında.
Öneririm, tavsiye ederim. Gerçekten de.
<laughs> İnşallah bir gün.
Evet, sıra Arzu Doğan'ın hakkında bilinmeyenlere geldi. Ben uyumadan yanımda uyanık biri durması lazımmış. Niye korkuyor musun?
Evet. Beni küçükken karabasanlar bastı.
Karabasanlar.
<laughs> Evet. <laughs> Bir şey. Niye gülüyorsun? <laughs> Ciddiyim.
Nasıl oldu falan Allah'ım benim.
Ciddiyim.
Oğlum ya, evet.
Ya annem fal bakıyordu. Annem fal bakıyordu. İşte ben çok dalga geçiyorum. Küçüğüm ya. Hani gerçek değil.
Ah ah ah, sen ne yapmışsın?
Annem bir gün rüyasında çok değişik şeyler görmüş. Beni çağırdı. Dedi ki gel yanımda uyu. Ben tabii ne olacak? Gel yanına geçtim uyudum.
Kaç yaşındasın o zaman?
O zaman 7 falan yani 7 6-7 yaşlarında falan maksimum 8'dir.
Evet. Hı hı.
İşte yanına geçtim uyudum. Bir iki gün geçti. Tam böyle uyuyorum. Başımı sağa doğru bir çevirdim. Çok uzun boylu böyle tavana değiyor kafası. Sadece gözleri gözüküyor. Simsiyah birisi.
Evet.
Bir küfürler etmeye başladım. Sonra dedim ki bildiğim bütün duaları.
Ama uykundasın değil mi? Böyle her tarafın...
Uykumda değilim. Gözümü açtım görüyorum.
He.
Ay, şey ellerim kollarımı hareket ettirebiliyorum.
Aa, karımcalaşma falan böyle <clears throat> falan oluyor ya.
Yok yok.
Hı.
Yorganı çektim üstüme battaniye. Sonra bir açtım hala tepemde. Bu sefer anneye anneye diye bir bağırdım. Ondan sonra zaten gitti, yok oldu. O yüzden hiçbir zaman gece uyurken ben uyumadan önce yanımda uyanık birisi durması lazım.
He. E diyelim evde tek kaldın, ailen bir yere gitti, sen evde kal diyeceksin.
Uyumam. Uyumam. Annem, babam, kardeşim üçü de uyuduğunda ben asla uyumam. Saat kaç olursa olsun. İster 2 gün geçsin, ister bir hafta geçsin. Korkumdan asla uyuyamam.
Anlıyorum. Evet, yakınlarımın zarar görmesini istemem demişsin. Yakınlarını çok seviyorsun belli ki.
Çok, çok kendimden çok severim. Bir insan zaten benim masama oturduysa, bana çok iyilik yaptıysa, benim arkamda durduysa ben onu zaten ölene kadar arkasında dururum.
Nankör gelmezsin değil mi? Nankör gelmezsin mi? Sana yapılan bir iyiliğe nankör gelir misin?
Asla, asla. Zaten çok haksızlığa aşırı aşırı sinirimi bozar yani. Haksızlık benim sinirimi bozuyor. Orası benim kırmızı çizgim çünkü.
Benim yakınlarıma <coughs> mesela bana bir küfür edilse ya da ne bileyim bana bir kötü bir şey yapılsa umurumda olmaz. Çünkü ben bunu takmıyorsam zaten bana ne? Ama yakınlarıma hani benim üstümden olsun ya da ne bileyim onu üzecek bir şey olsun direkt hani korumaya geçerim. <clears throat> Derim ki neden böyle yapıyorsun demem asla. Direkt ben de ona sataşırım.
Allah ne verse pat küt.
Direkt. <clears throat> Yok öyle değil. Dövmede değil. Direkt ben de ona saldırırım. Derim ki işte sen böylesin, şöylesin. Ben de onu üzerim, kalbini kırarım. Üzene üzerim.
Güzel bir şey ya. İnşallah böyle insanlar sana nankör gelmez diyelim.
<laughs> İnşallah. Ben de onlara gelmem inşallah.
Evet, dış görünüşe biraz, biraz takan birisin.
Çok. Şu an bile takıyorum, acaba kamerada güzel <laughs> çıkıyor mu, çıkmıyor mu?
Normal yani, standart, normal, doğal yani.
Ama ben çok fazla takıyorum ya. Bunun için günlerce ağladığım bile oldu. Hani, evet, hani ne bir burnum büyük mesela.
Dış görünüşün yüzüne. Benim de burnum büyük.
Ama gözlerimden çok kazanıyorum bence. Gözlerim renkli.
Gözlerimden. Biraz zayıfsın sen.
Evet, çok zayıfım.
Niye yemiyorum yani?
Az dünyanın yemeğini yiyorum. Mesela normal insanlar 3 öğün yiyorsa ben 4-5 öğün.
Böyle mi? Böyle, böyle kaşık kaşık.
Şu kolum, yemin ederim ben kilo hapları da kullandım. Hiçbir şekilde. Bizim aileden gelen bir şey o.
Genetik bir şey herhalde.
Evet, genetik, ırsi olarak. Benim annem de zayıf mesela, babam da zayıf. Ama annem şöyle bir şey var, beni çok koruyan bir insan. Mesela benim şuradaki, mesela şu kalıma zarar gelsin, dünyayı yıkar. Bak benim ne babamı dinler, ne kardeşimi dinler. Babam gelsin bana lan desin, annem zaten direkt korumaya geçer. Evlat da önemli.
Kaç kardeşsiniz?
Bir tane kız kardeşim var.
Ne güzel kardeşin olması. Benim ablam olmasını isterim ama gel gelelim iki tane abim var. Neyse. <laughs> Ama ablam olmasını isterdim gerçekten de.
<laughs>
Sen de beni gül simeti hastasıymışsın.
Evet.
Masa düz değil mi?
Masa şu anda düz.
Tamam, sorun yok. Diğer soruya geçelim falan. <laughs> Evde de mi böylesin? Dağınık mısın evde?
Çok. <laughs> Benim odam bak, korona oradan çıkmış gibi söyleyeyim sana. O kadar söyleyeyim. Benim odam gerçekten çok dağınıktır.
Allah Allah. Çin yalan mı yani Çin? Çin'de yarasa muafiyeti yalan yani.
Tabii canım, benim odamdan <laughs> çıktı falan. Şimdi şöyle söyleyeyim, ben odamda zaten yatmıyorum. Kışın dışarıdan daha soğuk oluyor benim odam. O yüzden hep salonda falan yatarım.
Kışın daha soğuk.
Kışın daha soğuk oluyor benim odam.
Elektrik soba falan yok mu? Klima falan.
Klimalı ev zaten.
Evet.
Oraya kadar sıcaklık gitmiyor.
Elektrikli soba yak. Bunu da ben mi söyleyeyim?
O da var.
Ha
Yaktığımda sabaha kadar açık tutuyorum.
Sonra ev yanar, Allah göstermesin falan.
<laughs> Sabaha kadar açık tutuyorum. O yüzden belirli bir zamanda şey yapabiliyorum.
Ama sağlığına kendine dikkat et yani Arzu.
Yazın zaten çok düzenli bir odam oluyor. Şu kalem şöyle duramaz yani.
Evet.
Böyle.
Yaz mı kış mı sana göre?
Yaz. <laughs> Yaz, yaz, yaz.
Yaz. Net.
Net.
Rap şarkı söylüyormuşsun.
Tabii. Şarkı söylüyorum demeyelim de şarkı yazıyorum. İnşallah bir sene sonra
Yazıyorsun da söylüyorsun yani. İkisini bir arada yapıyorsun.
yazıyorum. Daha bir tane kaydım alındı. O da çok anonim bir kayıt. Yani hani nasıl söyleyeyim? Senin anonim falan diyormuş.
<laughs>
<laughs> İşte bak. <laughs> Çok böyle değişik bir şey oldu. Bence bana göre kötü oldu. Çünkü orada ü diyorum. Ü, ü, ü diye ses çıkıyor. Horoz oldum yani.
<laughs> Bir şarkı söylemeni istiyorum.
<laughs>
Bizi kırmazsın inşallah. Arzu Doğan.
Tabii.
Ne söyleyeceksin?
Şimdi telefonumdan açayım.
İsmi falan var mı?
Tabii ki de.
Tabii ki.
Tabii ki de.
Evet, evet efendim.
Ezbere biliyorum da şimdi karışmasın.
Evet.
Şarkımın ismi Ölü Bedenim.
Öyle bedenim.
Bunu kendim için ve yakın arkadaşım için yazdım. Hani içinde bazı değişiklikler de yapmayı düşünüyoruz tabii. Hani gerçekten küçük görenler varsa zamanı gelecek, bizim imzamız için sıraya gireceksiniz. İlk önce bunu söylemek istiyorum. Ki yapamaz da demeyin yani. Bir sürü arkadaşım var yapan.
İnşallah hakkın hayırlısı olur. Sendeyiz Arzu.
İnşallah. Burada bıraksam gençliğim yanacak. Bırakın artık peşimi, yapmayın bana tuzak. Bir gün karanlığın sessizliğinde ölüm kapımı çalacak. Çalacak, kalbimi çalacak, bana bakacak, bataklığa batacak. Ama bu son bulacak, yanacak. Herkes aşk küllerinde yanacak, inanacak. O zaman size aşk inanacak.
Ağzına sağlık. Hakikaten Spotify'a konulacak bir şarkı yani gerçekten de.
Spotify. <laughs> Spotify. Dalga geçmiyorsun değil mi?
Yok estağfurullah.
<laughs> Çünkü gün
Ama yabancı şarkı da söylesen olur sence. Bence yani. Sence değil bence yani.
yabancı çok. I'm begging, begging you. I'm put your loving hands up, baby.
Evet. Hani böyle yabancı asi kızlar olur ya böyle.
Sesim güzel değil.
Yabancı asi kızı.
American.
Amerikan tarzı falan.
<laughs> American.
Evet. Hayırlısı olur inşallah hakkında. Hayaller, hedefler, planlar var mı Arzu?
Az önce söyledim. <laughs>
Ha doğru değil mi? Pardon. <laughs>
Ama ona hayal demeyelim. Zamanı var. Gerçekleşecek ama zamanı var. Hayal demeyelim.
Nasıl olacak?
Hayalim değil. O benim hedefim.
Tam nasıl olacak hedefin?
Sahne.
Sahne. Kim yardım edecek sana? Yani tek
Kim yardım edecek? Şöyle söyleyeyim, hani ünlü isimlerden isim vermeyeceğim kesinlikle çünkü hani çok sokakta denk geldiğimizde işte şey diyecek. Arzu sen böyle mi yapıyorsun? Şöyle mi yapıyorsun? Ne kadar kötü bir durum. İşte Allah sana yardım etsin falan. Benim için kimse benim için üzülmesin.
neden öyle düşünüyorlar ki?
Şöyle söyleyeyim ya, ne için ben de bilmiyorum. Çünkü ben asla böyle hani şey olmadım. <clears throat> Birisini çekemeyip de ona ben gidip de ya kaşar demedim, kaltak demedim ya da bir şey demedim. Eğer dediysem de yapmıştır bir şey. Ben ona zaten saldırıya geçtiysem yapmıştır bir şey. Benim ya kalbimi kırmıştır ya da arkadaşlarıma değer verdiklerimin kalbini kırmıştır.
O yüzden bir gün sahnede her şeyi anlatacağım. İsim vererek her şeyi. Herkesin her şeyini anlatacağım.
Vay be.
Ne yapıyorduk senle?
Dur. Ha evet, kötü espri mizahı.
Kötü espri. Hangi Ceren? Tenceren. Tabii ki de hayır.
Gözlerin lens mi?
<laughs> Değil.
Atıf Şeş sandım ben. Ya ya. <laughs> Ya.
<laughs> Anlamadım.
Ya şimdi neden bu espri yaptım? Dur size aklınıza yer olsun. Atıf Şeşu diye futbolcu var.
Evet, söylemiştin.
Sivas Spor. Ha.
Hı hı.
Mesela gözlerin lens mi? Yok Atıf Şeşu. Hani Valbuena da diyebilirim. Örnek veriyorum. Öyle bir şey.
He, anlamadım.
Neyse. Başka? Devam et bakalım. Ha dayım sana selam var ha.
Hangi?
Acun Medya dayım. <laughs>
Anladım. <laughs> Çok iyiydi bu. <laughs> Bu çok iyiydi. Tabii bir arada gülmeme challenge yapabiliriz böyle.
Soğuk, soğuk savaş.
Espriler de.
Başka var mı?
Evet, soğuk savaş.
Başka.
Kanka aklıma gelmiyor. Ne olabilir? Ne o? Sana Ceren'in <laughs> selamı var. Hangi Ceren? Tenceren.
Bu mu yani? Bu mu? Ben bunu sana bir espri patlatayım, onu bırak.
Ya bende mizah yok bir kere. Tamam.
Pat!
<laughs> Korktum. <laughs> Korktum, silah patladı. Kanka bayram yerindeyiz. Ayık ol yani, anlıyor musun kardeşim?
Var mı başka? Hadi.
<laughs> Taş kalpler ne?
Ne?
Taşak kalp.
Ben gideyim beyler falan.
<laughs> Şu an bu uydu.
Diyormuşum. Sen hiç 8 başlı ejderha gördün mü?
Ne?
Sen hiç 8 başlı ejderha gördün mü?
Hayır.
Çünkü yok, göremezsin. <laughs> Of, çok. Başka ne vardı? Ha şimdi meyveler.
Beni güldürmemeye çalışıyor. Dur. Hadi bakalım.
Tamam.
Güldürme beni.
Şimdi çamaşırlar, dur lan ben de konuşamadım. Çamaşırlar çamaşır suyuyla yıkanıyor. Peki meyveler neden meyve suyuyla yıkanmıyor mesela, değil mi? <laughs>
<laughs> Etrafı biraz tükürdüm ama bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bak burada oturan anlar bunu. <laughs> Espriyi gülmüyorum kesinlikle. Yüz ifadesi beni <laughs> güldürüyor. Böyle
Sen de.
benim aklıma gelmiyor. Az önce çekimden önce her şey aklımdaydı.
Oo.
Şu an hiçbir şey.
Hep herkese böyle oluyor, buraya geliyor unutuyor. Niye böyle ben anlam burada ne var tövbe yarabbim. Okutacağım buraya bu para.
Buraya erkek oturmuştu. <laughs> Beyaz bir şey var burada. Buldum.
Heh. Heh.
Bu size gelsin ama.
Heh.
Tamam mı?
Heh tamam. <laughs>
Cinsellikte bulunan iki kişinin, kız erkek erkek kız <laughs> fark etmiyor.
Heh.
Tuvalette beyaz bir şey olduğunda o beyaz şeyin iç sesi nedir?
Nedir?
Baba.
Bak ya.
Baba.
Of.
Şu an bunu uydurdum kanka bu arada. Uydurdum şu an bunu.
Messi ev almış David Villa. Biliyor musun? <laughs> Ya.
Ay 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 ay, bu arada bunu biliyorum.
<laughs>
<laughs> Aa dur. Geçen bir vinç çağırdık.
Ha Leonardo da Vinci deme bana şimdi şuradan öyle.
<laughs> Ya.
Of.
Ha şimdi ama bir espri şey bir hikaye açacağım şimdi ben sana. Tamam mı? Bir fıkra.
Tamam.
Şimdi bir akıl hastanesinde, tamam mı? Akıl hastanesinde herkes kendini bir şey sanıyor. Tamam mı? Tövbe aşağı. Bir tane deli kendini Hazreti Musa sanıyor. Biri Hazreti İsa sanıyor. Böyle kendini ben diyor Hazreti İsa'yım, Hazreti Musa'yım. İşte Hazreti Adem falan filan. Tabii doktorlar da keşfe çıkmış böyle. Şimdi herkesi görüyor deliler işte biri Hazreti Musa, biri Hazreti İsa falan filan, Hazreti Muhammed diyorlar.
Evet.
Derken bir tane deli delinin teki oturuyor böyle, tamam mı? Böyle.
Oturuyor.
He, hayır oturuyor böyle.
Düşünüyor. Ha, oturuyor.
He. Acaba demiş de doktorlar ya demiş herhalde bu akıllanmış demiş. Gitmiş yani deliye demiş ki sen demiş onlar gibi düşünmüyorsun kendini öyle bir şey sakmıyorsun. Adam demiş onları ben yarattım. Tövbe yarabbim. <laughs>
<laughs> Bu arada aşırı iyi.
Öyle tövbe yarabbim, Allah'ım günah yazmasın. Evet Arzu, kanalıma geldiğin için <laughs> teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Evet, Taş Kalpler bölümünün konuğu Arzu Doğan'dı. Evet, son olarak eklemek istediklerim var mı?
Nasrettin Hoca uçaktan gidiyormuş.
Hı.
Sıçmış, poşete atmış. <laughs> Uçaktan aşağı atmış. Aşağıdan lokumcu geçiyormuş. Lokumcunun tezgahına düşmüş. Lokum buldum, lokum buldum diye bağırmış.
Evet.
Nasrettin Hoca da yukarıdan o lokum değil benim bokum, bokum demiş.
Peki. <laughs> Tamam neyse.
Kendinize iyi bakın. Bir sene sonra görüşmek üzere. Hepinizi öptüm canikolarım.
Bu videoya like atıp
Bu videoya like atın. Abone olun. Zili açın. Çünkü bir gün pişman olursunuz bakın. Burada geleceğin YouTuber'a duruyor.
Acun falan.
Acun Medya'dayım.
Of.
En iğrenci oydu ya.
Çok iyi, çok düşünmedim bunu ya. Dayımdan geldi. Acun Medya'da bir şey var ya.
Ha, güzel.
Neyse. Evet, Hakan Sapmaz Show'un sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.